On Marifet videolarının yeni bölümünde yine sevgili Gülkent Hanım'la beraberiz.
Merhaba.
Ve Circle peyote tekniğiyle böyle çok güzel bir e, yapı nasıl elde edilir onu görüyoruz. Bununla küpeler, bileklikler yapıyoruz. Buyurun.
Evet, şimdi üç tane boncuğumuz var. İlk önce başlangıç boncuğumuz. O üç boncuğumuzu düğüm atarak bu hale getiriyoruz, sabitliyoruz.
Sabitledik. Hı, merkezimiz bu.
Evet, ilk boncuktan içeri iğnemizi sokuyoruz. İki tane boncuk alıyoruz. Yanındaki boncuktan geçiriyoruz tekrardan. Tekrardan iki tane boncuk alıyoruz. Tekrardan yanındaki boncuktan geçiriyoruz. Tekrardan üç tane boncuk alıp tekrardan yanından geçiriyoruz.
Böylece merkez kısmını tamamlamış oluyoruz.
Evet, merkez kısmını tamamlıyoruz. Bu bittiği zaman hemen şuradaki iki tanenin birincisine giriyoruz.
Tamam.
Tekrar bu sefer tek boncuk almaya başlıyoruz. Tek boncuk. Sonra tek boncuk. Bu şekilde devam ediyoruz. Birinci sıra altı tane boncuk birleştirmiş olacağız böylece.
Tamam. Aynı şekilde devam edelim.
Evet. Şimdi altıncı boncuğu geçirdikten sonra
Hı hı.
tekrardan ikişer tane alacağız. Yanındaki boncuktan devam edip bu sefer ikişer tane alıyoruz.
Şimdi ikişer ikişer mi devam edeceğiz?
İkişer ikişer. Evet. Şimdi ikişer ikişer devam edeceğiz. on iki tane boncuk e, eklemiş olacağız projemize bu sayede.
Yine altı kenardan ikişer boncuk.
Evet. Evet.
Tamam.
on iki tane birleştirdim. Şimdi tekrardan bire döneceğim. Ama şimdi bundan sonra buradaki projemizdeki beyazlara geçeceğim. Yani bunun anlamı bir beyaz bir mavi alacağım anlamına geliyor.
Görelim. Bir beyaz aldık.
Bir beyaz, sonra bir mavi boncuğumuzdan alıyoruz. Aynı şekilde on iki tane boncuk eklemiş olacağız. Yani bunun anlamı altı tane beyaz, altı tane mavi eklemiş olacağız projemize.
Tamam ama dönüş yine aynı. Bir beyaz, bir mavi devam.
Evet, evet aynen öyle.
Peki.
Bunu, bunu iki sıra olarak yapacağız. Aynı şekilde.
İki sıra boyunca bir beyaz, bir mavi dönüyoruz.
Bir mavi, evet aynı.
Peki.
Beyaz boncuktan geçiyoruz. Gördüğünüz gibi yine bir beyazdan başlayarak bir beyaz bir mavi devam ediyoruz.
Şimdi ikinci dönüşte miyiz?
İkinci dönüşümüz, evet.
Tamam, devam ediyoruz.